Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün konsere gideceğiz. Biliyorsunuz ya Ağrı Dağı'da Dost, Dosti, Usi, Saras, Mustafa Sandal konser yapacağız. Oraya gideceğiz. Anne, annemle tanışmak isteyenler şimdi tanışabilir. Diyeceğim de annem evde yokmuş, pardon. Bir markete gitmiş ekmek almaya. Kameramanımız Dönül gene yok. Hastalanmış. Like, abone atmayı unutmayın. Yorum atmayı hiç unutmayın. Şimdi beni, benim peşimi bırakmayan bir tane çocuğu göstereceğim. Adı Taha. Taha merhaba de. Adı
Merhaba.
<laughs> Işte utanıyor, utanıyor. Utanıyor arkadaşlar. Annem birazdan gelir, onu da sizi tanıştıracağım. Konsere gitmek için hazırlanmam lazım. Şimdi hazırlanmaya başlıyorum. Lan sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Ha niye peşimi bırakmıyorsun? Şimdi mutfaktan tek çalıyorum. Annemin musluğunu. Ya sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Bir tek de çalmama izin vermedin. Nereye? Ya benim peşimden niye geldin? Bu niye beni bırakmıyor? Bu çocuk niye beni bırakmıyor? Evet, ya beni sen... Beni bırak. Konsere gideceğiz lan. Beni bırakır mısın? Ana bırak lan beni. Pardon. Ya benim arkadaşlar şimdi yani ben mutluyum yani konser gideceğimiz için. Dosti konserine. Dur hazırlanayım. Şöyle üstüme havan üstüme havan giyineceğim. Sen benim niye peşimi bırakmıyorsun? Bıraktım. Sonunda tursurdum arkadaşlar bunu. Kaçtım ondan.
Aa, kaçamadık.
Kaçtım. Bıraktım.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Çocuktan kurtuldum yine. Lan benim peşimi bırak. Çocuktan kurtuldum, tağdan kurtuldum arkadaşlar. Sonunda bir daha gelmişim. Değil mi? Ta artık ta diye birisi yok. O ortamda çekeceğim. Bırakır mısın? Bırakır mısın? Bırak. Peşimi bırakmıyor.
Hey, dışarı gidelim.
Sonunda kurtuldum arkadaş.
Dışarı gidelim lan.
Ne oldu? Arkadaşlar sonunda kurtuldum. Çok kurtuldum. Gidebilir miyim? Tamam tamam tamam. Tamam abi tamam. Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık T diye birisi yok. <laughs> Köpeğin yanına gitsin de seni yesin. Balkonu kaçıyorum. Evet arkadaşlar artık beni bulması yüzde sıfır. T Ta diye birisi yat artık. Yani çok saçma.
Onu onu çekme onu.
Ha sonunda T diye birisi yattı. Sonunda T'den kurtuldum. Ya elma şey yaptı. Neyse. Senin burada ne? Bismillah. Lan bırak bırak. Peşimi bırakır mısın? Bırak lan. Lan bırak. Oha lan çok hızlı. Ananı. Tamam beni. Çocuk. Misafir çocuğunu bana niye böyle bıraktınız? Evet tırtıldım. Böyle tortuldum işte. O beni bir daha. Onana yere düştü. Ananı düşmemiş. Sen niye benim peşimi bırakmıyorsun? Arkadaşlar bu. Beni asla.
Ana! Hadi işte sandım. Sonunda turtuldum tağdan. Turtuldum ya. Burada. Allah'ım ben nereye satsam? Lan! Lan benden de hızlıdır. Derdim. Ben daha zekiyim. Anne! Ya beni deli ettin ya. Ya şöyle benim videoyu kapatmam lazımdı. Lan bırakır mısın? Lan bu video hastanede bir şey. Sonunda tırtıldım tağda.